Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye otuz dördüncü beyit. Verâul ilm vel idrak te matlub. Verâul ittisal vel vaslı mahbub. Ganidir cümleden ol zat-ı matlub. Odur mevcud, odur mabudu mahbub. Bila keyf zatını bil gel gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Bu dünyaya neye geldin bilenden al haberi. Bu dünyaya kıymetli kardeşlerim Allahu Teala Hazretlerini bilmek, tanımak ve Allah'ımıza ibadet, kulluk etmek için geldik. Bu dünyadaki en büyük işimiz, en büyük vazifemiz budur. İşte Büyük Şeyh Efendi Hazretleri Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu bu beyitlerinde bize bu vazifelerimizi bilmek ve tanımakta yardımcı oluyor. Şimdi kendimize şunu soralım. Bu dinlediğimiz, okuduğumuz, hocalardan öğrendiğimiz bu ilimleri hayatımıza, yaşantımıza tatbik ediyor muyuz? Uyguluyor muyuz? Yoksa uygulamıyor muyuz? Eğer tatbik etmiyorsak, uygulamıyorsak niçin etmiyoruz? Niçin etmiyoruz? Bir keresinde Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu Medine-i Münevvere'den teşrif etmişti, dönmüştü. Döndükten sonra bu beyitlere mana verirken buyurdular ki Medine-i Münevvere'de vuku bulan bir zuhuratta buyuruldu ki, buyuruldu ki bir, sekiz tane böyle bize Medine-i Münevvere'den ne var? Nasihat var. Bakalım ne buyurulmuş? Birincisi, çok tövbe ve istiğfar ediniz.
Gelen birinci emir ne? Çok tövbe ve istiğfar ediniz. Peki niçin çok değerli kardeşlerim? Niçin çok tövbe? Bak tövbe ve istiğfar ediniz buyurulmuyor. Çok tövbe ve istiğfar ediniz. Niçin çok? E çünkü çok günah, çok hata, çok kusur işliyoruz da ondan çok istiğfar isteniyor bizden. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, Tuba limen vucide fi suhufihi istiğfaren kethira. Amel defterinde, amel sayfalarında istiğfarı çok olana müjdeler olsun. İstiğfarı çok olana. Şimdi bu müjdeye nail olmamak için ne engelimiz var? Sabah kalkılıyor, akşama kadar, yatana kadar bir sürü boş söz, bir sürü boş kelam, bir sürü boş amel. Yani bu boş işlerle ilgileneceğimizi, boş boş konuşacağımızı ne yapalım? Amel defterimize zikrullah ile dolduralım değerli kardeşlerim. Kelime-i tevhid, lafz-ı celal, Subhanallah, elhamdülillah, estağfirullah. Bak Peygamberimiz ne buyuruyor? Tuba limen vucide fi suhufihi istiğfaren kethira. Amel defterine bakılacak. Kimin istiğfarı çoksa ona müjdeler olsun. Buna ne yapalım? Buna gayret edelim inşallah değerli kardeşlerim. Bir ayet-i cilli cemilede de sevgili Allah'ımız ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel müminune leallekum tuflihun. Ey müminler, ey Müslümanlar, hep birlikte toptan olarak Allah'a tövbe edin, Allah'a dönün, Allah'a yönelin ki o zaman kurtuluşa erersiniz. Yani bir günah işleyen bir kişi, bir yanlış yapan, bir hata işleyen bir kişi sanki Mevla'ya sırtını döndü, manen Mevla'dan uzaklaşıyor o günah sebebiyle. Ama ne zaman tevbe etti, ne oldu? Mevla'ya döndü, Mevla'ya yöneldi ve bu sefer Mevla'ya doğru manevi bir ilerleyiş, manevi bir yakınlık, manevi bir kurbiyet kesbediyor. Tövbeyi böyle anlayalım değerli kardeşlerim.
Yine başka bir ayet-i celli cemilede Estaizu billah bismillah ve inni legaffarun limen tabe ve amene ve amila salihan thummehteda. Ve inni muhakkak ben azimuşan Allah buyuruyor. Legaffarun, ziyade mağfiret ederim. Ziyade affederim. Evet. Legaffarun limen, o kimseyi ki tabe, tövbe etti. Tövbe etti. Günahları işlerken sırtını dönmüş gidiyordu. Ne yaptı? Vazgeçti, döndü, bana döndü. Ve amene, ve imanını düzeltti. Yeniden imanını tazeledi. Ve amila salihan, ve artık çirkin amelleri, kötü amelleri bir tarafa bıraktı. Yanlışları, hataları, kusurları, günahları bıraktı ve salih ameller işlemeye başladı. Allah'ın sevdiği, razı olduğu güzel amelleri işlemeye başladı. Sümmehteda. Sonra da hidayet üzere devam etti. İşte bu kulu ben ziyade affederim diyor Allah Celle Celaluhu. Mevla Teala Hazretleri bizi evvela yanlış etmekten muhafaza eylesin. Efendim hasbel beşer, bir yanlışımız olursa, bir hatamız olursa, bir kusurumuz, bir günahımız olursa hemen efendim tehir etmeden, sonradan yaparım demeden hemen tevbeyi de bizlere nasip eylesin inşallah. Birinci tavsiye bu. Çok tövbe ve istiğfar ediniz. İkinci, Medine-i Münevvere'den gelen ikinci tavsiye, ikinci emir, katiyen gıybet etmeyiniz. Eyvah eyvah. Bu gıybet de var ya, bu da bizim felaketimiz. Neden? Çünkü gıybet ettiğin zaman ne yaparsan yap, ne kadar amel edersen et, ne kadar çalışırsan çalış, yarın ahiretten senden alacaklar o yaptıklarından, o sevmediğin, işlerini beğenmediğin, gıybet ettiğin insana senin amellerini verecekler. Şu işe bakın ya. Şu işe bakın. Bu gıybet yapılır mı hiç değerli kardeşlerim? E Allahu Teala Hazretleri ne buyuruyor? Estaizu billah bismillah. Ve la yagtab ba'dukum ba'da. Bazınız bazını gıybet etmesin. Peki gıybet nedir? Gıybet nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabe-i kiram'a sordu. Hel tedrûne mel gıybetu? Gıybet nedir biliyor musunuz? He? Gıybetin ne olduğunu size söyleyeyim mi? Nedir o? Zikruke ehake. Zikruke ehake. Kardeşini, Müslüman kardeşini Zikrediyorsun, ondan bahsediyorsun, ondan konuşuyorsun. Bima yekrehuhu, ama arkasından konuşuyorsun onun sevmeyeceği şekilde, onun kerih göreceği şekilde arkasından ne yapıyorsun? Konuşuyorsun. İnkâne fihi, hani bazen var ya, yahu ben onun onda olan şeyleri konuşuyorum. İşte onu söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnkâne fihi, o yaptıkların eğer onda varsa o zaman ne oluyor? O zaman ne oluyor? İnkâne, inkâne fihi ma tekulu, senin söylediklerin onda varsa o zaman ne oluyor? Fekad, fekad igtebtehu. Fekad igtebtehu. O zaman sen onu gıybet etmiş oluyorsun. Olanı söylediğin zaman. Ha bir de olmayanı söylerse ve illem yekun fihi, o söylediklerin onda yoksa zaten fakat behettehu, o zaman buhtan yani iftira atmış oluyorsun ki o da ne büyük bir günah değerli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri bu büyük beladan, musibetten bizleri korusun, muhafaza eylesin. Evet, demek ki katiyen gıybet etmeyiniz. Üç, söz taşımayınız. Söz taşımayınız. Ne demek söz taşımayınız? Bir Müslümanın yanına gidiyorsun, o Müslüman bir şeyler söylüyor. Kalkıyorsun, geliyorsun, hiç onu saklamadan, efendime söyleyeyim demeden, etmeden geliyorsun diye direkt öbür Müslümana. O Müslüman senin hakkında ne söyledi biliyor musun? Şöyle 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 söyledi. Bu sefer öbürü söylüyor, oradan alıyorsun. O senin hakkında ne söyledi biliyor musun? Şöyle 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 söyledi. Tabii fena sözleri aktarıyorsun. Güzellikleri aktarsan sıkıntı yok. Ama fena söylenen sözleri aktardıkça ne oluyor? Arada fitne oluyor, arada fesat oluyor, arada efendim birbirine karşı adavet oluyor. Demek ki bunu da yapmamak lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir kabirden geçerken efendim ne buyurdu? Yuazzibani yuazzibani, bunlar azap olunuyorlar. Bunlar azap olunuyor. Zannetmeyin ki çok böyle büyük şeylerden dolayı azap olunuyorlar. Kabir azabı yani. Nedir o? Birincisi, bir tanesi idrarından sakınmıyordu. Yani küçük abdest yaparken nasıl yapıyorsa ki Allah korusun ayakta yapıyor da sıçratıyor mu ne yapıyorsa e, efendim idrarından sakınmıyordu. Kabir azabının sebeplerinden birisi bu. Öbürüsü de söz taşıyordu. Bak görüyor musun? He? Şimdi söz taşımak hoşuna gidebilir. Şeytan insanın ağzına bal gibi çalabilir. Ama kabirde yiyeceği dayaklara, sopalara sebep değerli kardeşlerim. Onun için ne yapmayalım? Sakın ha söz taşımaktan da vazgeçelim. Peki dört, Kur'an-ı Kerim'i çok okuyunuz. Kur'an-ı Kerim'i çok okuyunuz.
Efendim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor kıymetli kardeşlerim? Men erade en yeteka, en yetekelleme ma'allahi. Her kim ki Allah'la beraber konuşmayı murad ediyorsa, Allah'la konuşmayı murad ediyorsa ne yapsın? Fel yekre'il Kur'an, o insan Kur'an-ı Kerim okusun. Kur'an-ı Kerim okuyan insan Allah'la konuşmuş mesabesindedir. Allah'la konuşmuş gibidir değerli kardeşlerim. Peki niçin okusun? Kur'an-ı Kerim'i çok okusun. Niçin okusun? Çünkü yürüyeceğin yol Kur'an'da beyan ediliyor. Kur'an'da beyan ediliyor. Yani varmak için çıktığın yolun tarifi nerede yapılıyor? Kur'an'da. Nereye varmak istiyorsun? Cennete, cemalullah'a. Değil mi değerli kardeşlerim? İşte o cennet ve cemalullah'ın yolu nerede tarif ediliyor? Kur'an Azimüşşan'da. E okursan yolunu bulursun. Okumazsan bulamazsın. E yol, yolunu bilmeyen insan ne olur değerli kardeşlerim? Gitmek istediği yere ne yapamaz? Varamaz, ulaşamaz. Kur'an-ı Kerim'de okumayan, anlamayan, yaşamayan kimse varmak istediği cennete, cemalullah'a varamaz demektir değerli kardeşlerim. Hazreti Osman Efendimiz radıyallahu an ne buyuruyor? Bir insanın kalbi temiz olursa o insan Kur'an okumaya doyamaz diyor Hazreti Osman Efendimiz. Allah bizi böyle müminlerden eylesin, böyle Müslümanlardan eylesin. Kur'an-ı Kerim'i okuyalım da hiç doymayalım inşallah değerli kardeşlerim. Peki Kur'an-ı Kerim'i çok okuyunuz. Beş, nafile ibadetlere çok devam ediniz. Bak görüyor musun? Nafile ibadetlere çok devam ediniz. Yani ne demek bu? Efendim farzı, vacibi bırakıp da nafilelerle uğraşın anlamıyorsunuz değil mi öyle? Öyle değil. Farzları tamamlayacaksın. Vacipleri tamamlayacaksın. Efendim nafileleri de, nafile ne demek? Farzdan, vacipten fazladan kıldıkların zaten. Onlara da devam edeceksin. Yani ne demek değerli kardeşlerim? Farzlara devam ettikten sonra, vacipleri devam ettikten sonra işte kılınan teheccüd namazı gibi, işrak namazı gibi, kuşluk namazı gibi, evvabin namazı gibi, abdest şükrü namazı gibi, efendim tahiyyatül mescid namazı gibi, kabir nuru namazı gibi veyahut da hiç niyet etmeden Allah rızası için kıldığın nafile namazlar. E Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu bir hadis-i kutsi'de ne buyuruyor?
Kulum nafilelere devamla devamla bana yaklaşır yaklaşır, o kadar yaklaşır ki ben onu severim. Ben onu sevince efendim işiten kulağı olurum, gören gözü olurum, tutan eli olurum, yürüyen ayağı olurum. Ne demek bunu nasıl anlayalım? Yani o kuluma öyle bir kabiliyet veririm ki o nafilelerle bana yaklaşıp benim sevdiğim kuluma benim razı olmadığım bir yere gözleriyle bakmaz. Benim razı olmadığım şeyi artık dinlemez. Razı olmadığım şeye elini tutmaz. Razı olmadığım yerlere yürümez. Bu demek değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi vardır. Nedir o? Kıyamet gününde kul ilk defa e, namazdan muhasebe edilecek. Tabi iman önce zaten, iman olmayınca muhasebe olmuyor değil mi? İman varsa mahşerdeki kıyamet günündeki ilk hesap neredenmiş? Beş vakit namazdanmış. Eğer beş vakit namazı tamam olursa o zaman kurtuldu diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama namazında eksik olursa, buraya dikkat buyurun, o zaman Allahu Teala Hazretleri buyurur ki bu kulumun nafilelerine bakın bakalım var mı nafilesi? He? Nafilesi var mı? Eğer varsa eksik olan farzları nereden tamamlayın? O nafilelerden getirin tamamlayın diyor Allah Celle Celaluhu. Bak görüyor musun nafileler ne iş görüyor? Evet, nafile ibadetlere çok devam ediniz. Emri bil maruf nehi anil münkere devam ediniz. Emri bil maruf nehi anil münker. Yani ne demek değerli kardeşlerim? Allahu Teala Hazretlerinin bize olan emirlerini terk eden kullara veya bütün kullara ne yapın? Onlara hatırlatın. Bunları bak, iman, imanımıza dikkat edelim, namazımıza dikkat edelim, orucumuza, haccımızı yapalım, zekatımızı düzgün verelim, Kur'an-ı Kerim okuyalım, sünnet-i seniyeye sarılalım değil mi değerli kardeşlerim? Emri bil maruf. Nehyanil münker, Allah'ın yasak ettiği, haram ettiği şeylerden de nehyetmek. İçki içmeyin, kumar oynamayın, faiz yemeyin, zina yapmayın, yalan demeyin, gıybet etmeyin, hırsızlık etmeyin falan değerli kardeşlerim. Bunlardan da ne yapıyoruz? Nehyediyoruz. İşte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor bize? Men re'a minkum münkeren fel yugayyirhu biyedihi. Sizden birisi bir münker gördüğü zaman, bir kul bir yanlış yapıyor. Allah'ın razı olmadığı, peygamberin razı olmadığı, Allah dostların yapmadığı bir şeyi yapıyor. Ne yapsın onu? Birisi, sizden birisi onu görünce fel yugayyirhu biyedihi, onu eliyle düzeltsin. Mümkünse tabii. Fe illem yestati, eğer buna takat getiremiyorsa, bu mümkün değilse O zaman febi lisanihi. O zaman hiç olmazsa lisanıyla düzeltsin. Yani ona nasihat etsin değerli kardeşim. Fe illem yestati'. Buna da eğer takat getiremiyor, buna da imkan bulamıyorsa febi kalbihi. Hiç olmazsa kalbiyle buğz etsin. Ya Rabbi sen bu işleri, bu amelleri sevmiyorsun, ben de sevmiyorum. Şu söylenecek olan su, söz, kelam şudur. Allahümme inne hâzâ münker. Allahümme inne hâzâ münker. Allahümme inne hâzâ münker. Ama bu üçüncüsü bize kolay gelmesin. Bu üçüncüsü hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ve zâlike el aful iman. Bu üçüncüsü imanın en zayıf noktasıdır yani. Ya ondan demek ki sade buğz etmekten kalmayalım. En azından bir ne yapalım? Nasihat etmeye çalışalım inşallah. Peki aranızda yedi, aranızda birbirinize karşı hiç buğz olmasın. Ya Müslüman Müslümana buğz eder mi? He? Neden? Şöyle yaptı, böyle yaptı, böyle söyledi. Öyle bir buğz ediyor ki kafire öyle buğz etmiyor yani. Allah korusun. Bu zamanın, ahir zamanın en büyük hastalıklarından. Ha, buğz edeceğin yer var mı? Var. O da nedir? O da böyle düşman gibi değil. Yani yaptığı işi beğenmeyeceksin. Peygamberimiz ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte ne buyurdu? Efzalul a'mali el hubbu fillahi vel buğdu fillah. Amellerin en eftali, en kıymetlisi, en değerlisi Allah için sevmek. Birisini seviyorsun ama dünyalık hiçbir menfaatin yok. İmanlıdır diye, Allah'ımın imanlı kuludur diye seviyorsun. Allah'ımın namazlı kulu diye seviyorsun. Oruç tutuyor diye, hac ediyor diye, zekat veriyor diye, efendim Kur'an okuyor diye, Allah'ı zikrediyor diye, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i seniyesini yaşıyor diye seviyorsun. İşte böyle bunun için seviyorsan bu eftalul amal olur. Bir de nedir? En eftal amel, el hubbu fillahi, Allah için sevmek, vel buğdu fillah, bir de Allah için de buğz etmektir. Birisine de darılıyorsun. Niye darılıyorsun? Allah'ın sevmediği işi yapıyor. Adama darılma yani. Yaptığı işe darıl yani. O işi bırakınca eski kardeşliğin hemen olsun. Hemen kucakla, hemen elini öp. O yaptığı işe kızıyoruz. Bu da bu zaman böyle durumlarda da işin şeyini efendim haddini aşmamak şekliyle böyle bir buğz durumu var. Onu da söyleyelim. Efendim sekiz değerli kardeşlerim, tarikat derslerini illa tamamlayınız. Gelen emirlerden sekizincisi tarikat derslerini illa tamamlayınız. Tabi bu kime bu? Tarikat dersi alanlara. Tarikat dersi alanlara. Tarikat dersi olmayanlar da ne yapacaklar? Efendim araştıracaklar. Efendim yani ben ne yaptırıyor tarikat bana? Allah'ı zikrettiriyor. Allah'ın dostluğunun yoludur.
Araştıracak. Ehli sünnet vel cemaat böyle hakiki bir Allah dostu bulduğu zaman ne yapacak? Ona intisap etmeye gayret edecek. Bu büyük bir iştir değerli kardeşlerim. Bundan da noksan gitmemeli insan. Efendim, e, demek ki tarikat dersi alanlar peki ne yapsınlar? Dersi alırken nasıl hevesli alıyor? Dersi aldıktan sonra da aynı hevesle ne yapsınlar? Derslerini tamamlasınlar. Büyük bir hevesle geliyor, ders alıyor. Efendim aldıktan sonra en basit bir şeyle ne yapıyor? Yok düğündü, yok bayramdı, yok yolculuktu, yok biraz moralim bozuk, yok azıcık keyfim yerinde değil. Bu işlerden sebep asla ve asla tarikat dersini terk etmek caiz değildir, doğru değildir. Kimse sana zorla tarikat dersi vermiyor. Sen kendi arzundan alıyorsun, aldığın zaman o sana vacip oluyor, vacip. Yani vacip oluyor. Ne demek vacip? Terk edemezsin değerli kardeşlerim. Ne yapacağız? Demek ki buna dikkat edeceğiz inşallah. Peki efendim ne yapalım? Okuduğumuz beyitlere gelelim inşallah. Veraul ilim vel idrak tematlub. Veraul ilim. Veraul ilim ne demek? İlmin ötesi. İlmin ötesi. Yani talep olunan, matlub olunan, talep olunan Mevla Teala nedir? İlmin ve anlayışın ötesindedir. Yani senin ne kadar ilmin varsa o ilminle Mevla'yı efendime söyleyeyim bilemezsin. Onun ötesindedir. Onun ötesindedir. Değerli kardeşlerim şöyle söyleyeyim. Bizim gözümüzün bir görebilme noktası var değil mi? Yani çıktık açık bir araziye. Gözümüz ila nihayet dünyanın sonuna kadar, son kenarına kadar hepsini görebiliyor mu? Yok. Bir yere kadar gidiyor. Ondan sonra iş artık ne oluyor? Grileşiyor. Ondan sonra iş bulanıyor. Ondan ötesine hiç göremiyorsun zaten. Demek ki görmenin bak bir mesafesi var. Görmenin bir kuvveti var. Her şeyi göremiyorsun. E kulak öyle mi? Her şeyi işitebiliyor musun? Yok. Onun da ona göre bir gücü, bir kuvveti var. İşte nasıl ki dili, nasıl ki gözün, nasıl ki efendim kulağın, dilin de bir konuşabilme şeyi var. Mesela onu belli bir süratin altına düşüremiyorsun. Ancak o kadar konuşabiliyorsun. Ay nasıl ki gözün, kulağın, dilin, değerli kardeşlerim bir mesafesi varsa, bir efendime söyleyeyim e, görme, işitme ve konuşma e, kuvveti gücü varsa, bir yere kadarsa bu yani insanlarda işte ilmin ve aklın da ulaşamadığı yerler var. Ulaştığı yer var. Ne yaparsın? Evinin yolunu bulabilirsin. Ne yaparsın? İlim okuyabilirsin, öğrenebilirsin. Sureleri ezberlersin falan filan. Ama ilmin ve efendim idrakın değerli kardeşlerim nesidir? Ulaşamadığı bir yer vardır. İşte Mevla Teala Hazretlerinin Zat-ı Pak-i Sübhaniyesi veraul ilimdir, ilmin ötesidir. Onu ilimle ne yapamazsınız? Keşfedemezsiniz. Değerli kardeşlerim, bu sözler hakikaten anlaşılması çok zor ve ağır büyük sözlerdir. Ama ne oluyor? İnsan duya duya bir duyuyor, iki duyuyor, üç duyuyor. O zaman bu sözlerden yavaş yavaş Allah'ın fazl-ı keremiyle anlamaya başlıyor değerli kardeşlerim. Yani ben bunu anlamıyorum diye hiç dinlememek o olmuyor. Peki veraul ittisal vel vaslı mahbub. Yine sevilen, mahbub olan, sevilen Mevla Teala bitişmenin ve ulaşmanın da ötesindedir. Mevla Teala Hazretleri bir şeye ne yapılmaz? Bitişmez değerli kardeşlerim ve ne olmaz? Kendisine ulaşılmaz değerli kardeşlerim. Ganidir cümleden ol zatı matlub. Tüm bu sayılanlardan talep olunan Mevla Teala'nın zatı her şeyden müstağnidir. Her şeyden beridir. O yüce zatın eşya ile hiçbir münasebeti yoktur değerli kardeşlerim. Ganidir bu, bu demek. Estaizu billah bismillah. İnnallâhe leganiyyun anil alemin. Muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri bütün alemlerden müstağnidir değerli kardeşlerim. Odur mevcut, odur mabudu mabud, mahbub. Odur mevcut, odur mah, odur mabudu mahbub. Odur mevcut, var olan odur. Odur mabud, ibadet olunan odur. Efendim, mabudu mahbub, sevilen odur. Yani bize sorsalar Mevla Teala Hazretleri kimdir diye sorulsa ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz? Şunu deriz. İlmin, idrakin ötesinde talep olunan, birleşmenin ve ulaşmanın ötesinde sevilmiş olan, zatı her şeyden gani, yani ihtiyaçsız bulunan, var olunan, var olan, var olan, ibadet olunan ve sevilendir diyebiliriz. Bu kadar diyebiliyoruz. Onun ötesinde bir şey diyemiyoruz. Bila keyf, zaten bu son beyit zaten bize işin özünü söylüyor. Bila keyf zatını bil gel gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Mevla Teala'nın zatını, öz kendisini yani keyfiyetsiz bileceksin.
Keyfiyetsiz. Yani ne demek? Ona bir şekil veremezsin. Ona bir zaman tayin edemezsin. Ona bir mekan tayin edemezsin değerli kardeşlerim. Hatırına ne geliyorsa o Mevla Teala Hazretleri değildir. İşin kısacası özü budur değerli kardeşlerim. Bize ne güzel beyan etti Büyük Şeyh Efendi Hazretleri. İnşallah hakkıyla anlamayı Allah bizlere nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.